Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz. Bugün sizlerle beraber yanımda Görkem ile Burak var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
<clears throat> Hoş bulduk. Bugün Burak'la beraber arkadaşlar PES çekeceğiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ve Burkin takımı arkadaşlar 102 Rashford, 96 Ryan Giggs, 100 Van Basten ve 97 Nedved. Ve takımı çok güzel arkadaşlar. Ölüm stoperleri var. Ölüm forvetleri var. Ve hemen başlayalım. Arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 2 dakikaya geliyorum. Ve maçımız başlıyor arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Başarılar dostum.
Sana da kanki başarılar.
Ronaldo'nun vuruşuyla maç başladı. Guti verdi Ronaldo. Ronaldo aşağı gördü Rummenigge. Rummenigge geçemedi. Beckham verdi pasını, Neymar geçemedi.
Ben olur.
Anlatacak mı Görkem?
Ronaldo yukarıdan kaldırdı. Neymar'a doğru. Neymar aşağıdan kötü vurdu.
Ne biçim vuruş o?
Mendy oynadı Nedved. Nedved yukarıdan gördü Marcus Rashford. Rashford, bu adam çok iyi koşar. Rashford'u devirdiler.
İyi, sakat değil en azından.
Ve sakat değil.
Rashford çünkü çok çabuk sakatlanan bir oyuncu.
Kolay sakat.
Bakalım.
Şimdi Arnold. Arnold bayağı bir vurucu var. Arnold.
Değil o gol.
Arnold vurdu. Kaleci De Gea. <clears throat> De Gea dikti. Ronaldo indirdi Rummenigge. Rummenigge geçmiyor Mendy. Mendy verdi Mason Mount. Mason Mount geçmiyor Irving.
Pardon. Pardon Guti.
<laughs>
Irving. Arnold'da kalıyor top. Arnold ve faul geliyor.
Hocam ne? Doğru ya.
Çünkü Ronaldo Arnold'da kaydı.
Doğru.
<clears throat> Şimdi Arnold dikti topu. Mason Mount, Vieira, Patrick Vieira, Ryan Giggs tehlikeli adam vuramıyor. Alaba. Arnold indirdi Patrick Vieira. Vieira, Mason Mount. <clears throat> İnşallah doğru söylüyorum. Leo Messi. <clears throat> Messi'den çok güzel bir çift vuruş çalımı. Messi geçmiyor. Mason Mount. Mason Mount verdi pasını Van Basten. Aşağı gördüler. Marcus Rashford vuramıyor. Van Bissaka son anda giriyor oraya. Mendy indirdi. Neco. Yani Nedved arkadaşlar. Giggs geçmedi. Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge gidiyor. Rummenigge gidiyor. Rummenigge attı çalımı Rummenigge. Rummenigge geçti. Yaptı ortasını. Ronaldo'ya gelmiyor. Çok tehlikeli ataktan. Top güvenli yere geçiyor.
Kaleci Neuer.
Yorulduysan ben anlatayım mı?
Yo.
Tamam.
Neuer.
Yorulunca söyle.
Arnold. Van Dijk verdi pasını Nedved. <clears throat> Mason Mount. Van Basten geçmiyor Guti. Guti yukarıdan oynadı. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo kaleci çıkıyor. Nedved. Mason Mount. Ryan Giggs'e gelmiyor Beckham. Verdi Guti'ye. Guti geçmiyor ama tekrar aldı Leo Messi. Döndü geçemiyor Ryan Giggs. Verdi pasını Van Basten geçmiyor De Ligt.
Ama sen çok yavaşsın ya.
De Ligt yukarıdan gördü. Ronaldo'ya doğru.
Gol.
Ronaldo geldi. Attı çalımı Ronaldo. Döndü. Geçmiyor Van Dijk.
Ama orada ayağıma bastın Van Dijk ya.
Van Basten. Aşağıdan pas Rashford. Rashford yukarıdan geçmiyor David Alaba.
Çirkef Ramos.
Cristiano Ronaldo'ya geldi. Ronaldo geçmiyor. Verdi Beckham pasını ama offside.
Çirkef Ramos. Ah, ayağa geçmiş.
Şimdi Mendy. Mendy dikti topunu. Nedved indirdi Sergio Ramos. Ramos indirdi Messi Mount. Geçmiyor Guti.
Takım çok kötü pas.
Neymar. Neymar verdi pasını Messi'ye gelmiyor Mason Mount. Patrick Vieira. Vieira geçmiyor Lionel Messi. Messi, Patrick Vieira, Ryan Giggs. Ryan Giggs aşağıdan oynadı geçmedi David Alaba.
Bu ne biçim pas ya?
<clears throat> Ama tekrar Rashford aldı.
Tehlikeli adam.
Rashford koşuyor. Rashford koşuyor. İçeride Van Basten boş gördü. Yaptı ortayı. Van Basten ve gol. Van Basten atıyor. Dakikalar ilk yarının bitmesine galiba saniyeler kaldı.
Aynen.
Öyle görmüştüm.
Aynen.
Aynen saniyeler kaldı arkadaşlar. Hoca artı biri gösterdi. Maçın bitmesine çok az kaldı. Rummenigge saldırıyor. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Mason Mount dikti ve ilk yarı bitiyor.
İkinci yarıda görüşürüz. Ve
Ve ikinci yarı başlıyor. Nedved çıktı, Beckham girdi. Ve değişiklik yok. Van Basten veremedi pasını Beckham. Beckham yukarıdan yolda. Ronaldo'ya doğru Ronaldo. Ronaldo geçmiyor Arnold. Arnold geri oynadı. Neuer. Neuer topu dikti. Beckham'a doğru. Beckham'a geçmiyor. David Beckham'da kalıyor. Beckham oynadı Messi'ye doğru. Messi geçmiyor. Messi Mount. Mount oynadı Marcus Rashford'a doğru. Rashford çok iyi gidiyor. Rashford ama David Alaba alıyor. David Alaba verdi Wan-Bissaka'ya doğru. Wan-Bissaka yaptı ortasına geçmiyor Beckham. Beckham da verdi Messi. Messi de oynadı. Geçmiyor Sergio Ramos. Beckham Beckham'a çarptırdı. Verdiler Rummenigge geçmiyor Mendy.
ya Rummenigge ya.
Beckham. Beckham da oynadı. Marcus Rashford alabilir mi? Alamıyor. David De Gea dikti. Geçmiyor Neymar. Neymar touch.
Oho. Neymar vuracaksın da.
Arnold. Arnold verdi Patrick Vieira. Vieira da oynadı, Ryan Giggs. Geçmedi. Cristiano Ronaldo ama Van Dijk aldı Ryan Giggs'e doğru. Ryan Giggs gidiyor. Ryan Giggs buralardan deneyecekti ama vuramıyor Messi.
O da vursaydı güzel bir görüntü.
Arnold Van Basten'e doğru. Van Basten. Van Basten çok iyi döndü. Van Basten vurdu.
Ya.
Ryan Giggs topu kesiyor.
Bu ne ya?
İhanet.
Öf. Ne güzel vuracaktı Van Basten orada. <laughs> Başlık çıkardı belki en azından.
De Gea topu dikti. Ronaldo indirdi. Geçmedi Mason Mount. Mount verdi pası geçmiyor David Alaba. Alaba da yukarıdan oynadı. Van Dijk. Van Dijk'a doğru geldi. Rummenigge. Rummenigge gidiyor. Rummenigge. Rummenigge vurdu ve gol. Rummenigge gol atıyor. Kaleci anında açılarak neydi?
Neden açılıyor?
Kaleci Neuer tehlikeli bir şey yapıp arkadaşlar açıldı. Tabii ki de kaleyi boş gören Rummenigge.
Rummenigge.
Arkadaşlar siz anladınız, Rummenigge boş kaleyi gördü ve topu attı. Neuer açılmasaydı belki tutardı ama evet, oyuncu değişik.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Değişikliklerimi yaptım.
Ve arkadaşlar giren kişiler Ronaldo çıktı, Lewandowski girdi. Messi çıktı, Bruno Fernandes girdi. De Ligt çıktı, Maguire girdi arkadaşlar.
Yorulmuş.
Ryan Giggs yerine Messi girdi arkadaşlar. İkonik Messi. De Ligt. Rashford. Oynadı. Patrick Vieira. Vieira gidiyor. Vieira gidiyor. Vieira. Vieira. Vieira çok iyi gidiyor.
Oha, Vieira'ya bak.
Vieira çok iyi gidiyor. Vieira vurdu. Kaleci De Gea'nın tam kucağına gidiyor.
Gol olaydı. Başlık golü.
Gol olaydı başlık.
De Gea. Rummenigge indirdi. Bruno Fernandes gördü oradan Lewandowski geçmiyor Van Dijk. Van Dijk verdi, geçmiyor Rummenigge. Rummenigge gidiyor. Rummenigge vurdu ve gol. Rummenigge. Rummenigge kalenin dar alanını gördü ve gol atıyor. Kendi ikinci golünü ve takımın ikinci golünü attı. Bruno Fernandes Marsilya dönüşü çalımı attı. Bruno Fernandes kaleye gidiyordu ama Mason Mount'a çarptı.
Yaz.
Bruno Fernandes Mason Mount aldı, Messi. Messi Mount. Mount tekrar gördü Van Basten. Alamıyorlar, Messi aldı. Yukarıdan pas. Van Basten vurdu, kaleci topu sektiriyor. <laughs> Bir daha <laughs> gol geliyor.
Oha.
Orada bir karambol yaşandı.
Ve sarı kart Van Basten.
Bir değişiklik yapmam lazım.
Ve Milan'ın takımı yani bu değişiklik yapıyor.
Hemen geliyoruz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an değişiklikler oldu. Van Basten çıktı, Mbappe girdi. Ve De Gea'nın vuruşu ile maç devam ediyor.
Beckham indiremedi. Rummenigge indirdi ama Mbappe. Mason Mount. Beckham. Yukarıdan yolladı.
Lan ne çıkıyorsun?
Rashford'a doğru. Kaleci çıktı ama dışarıda.
Lan!
Rashford atamıyor.
Kendisi mi açtı kanka, sen mi açtın?
Ben baskıyı aşağı doğru çekmişim. Şey yapayım derken.
Yukarı değil.
De Gea.
Aynen.
De Gea dikti. Artık 90+3 oynanıyor Rashford. Rashford'u devirdiler.
Hoca faul değil değil.
Mbappe aldı. Geriden verdi. Rashford çok iyi döndü ama geçmiyor.
Lan! Lan!
Hop.
Lan!
Mason Mount çok yoruldu. Verdi pasını. Rashford kaleci. Kaleciye çarpıyor. Korner.
Faul herhalde.
Faul.
Korner mi faul mü bakalım.
Faulü verdi. Faulü verdi.
Bakalım.
Aynen.
Ve faul.
Buradan gol gelirse başlık golü.
Arnold. Arnold atabilir mi? Arnold. Arnold kaleci De Gea tutuyor.
Bittim.
Ve maç da bitiyor. Her iki takım da çok güzel oynadı arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz tekrardan.
Bay bay.
Görüşürüz.